Ahlatcı Yatırım'dan herkese günaydın. 19 Ocak Pazartesi günü ekonomi, sektörler ve hisse senetlerine dair öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Küresel piyasalarda jeopolitik risklerin görece azaldığı ancak tarife kaynaklı fiyatlamaların etkili olduğu bir haftaya giriyoruz. ABD Başkanı Donald Trump, ABD'nin Grönland'ı ilhakına karşı çıkan 8 Avrupa ülkesinden ithal edilen ürünlere 1 Şubat'tan itibaren %10 gümrük vergisi uygulanacağını açıkladı. Trump, NATO'nun uzun süredir Danimarka'yı Grönland üzerinden Rusya tehdidine karşı uyardığını savunurken sürecin ertelenemeyeceğini vurguladı. Avrupa Birliği ise ABD'ye karşı misilleme vergileri dahil çeşitli seçenekleri değerlendiriyor. ABD-İran geriliminde şimdilik endişe edilen senaryolar gerçekleşmezken, Orta Doğu'da Suriye hükümeti ile SDG arasında ateşkes ilan edilmesi emtia üzerindeki baskıyı sınırlı tuttu. Buna karşın yeni tarifeler emtia fiyatlarında yukarı yönlü görünümü destekliyor. Bu hafta küresel gündemde Davos'ta düzenlenecek Dünya Ekonomik Forumu'nu öne çıkarken Euro bölgesi tüfe verileriyle Çin ve Japonya merkez bankalarının faiz kararları izlenecek. ABD'de haftanın ilk günü Martin Luther King günü nedeniyle borsalar kapalı olacak. Yurt içinde ise Ocak ayının en kritik haftasına giriyoruz. Piyasa TCMB'den 150 baz puanlık faiz indirimi beklerken Fitch ve Moody's cephesinde notun korunması, görünümünde iyileşme ihtimali ön planda. Ocak ayında Borsa İstanbul %12,5 yükselirken sanayi hisseleri ön plana çıktı. Endekste 293 dolara üzeri seviyelerde 300 dolar, geri çekilmelerde ise 279-284 dolar bandı izlenecek.